Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere krema kullanmadan yaptığım karamel tarifimi paylaşacağım. Öncelikle 1 su bardağı toz şekeri tavamızın içerisine alıp kısık ateşte tavayı ara ara sallayarak şekeri eritelim. Şekeri eritirken ocağın başından ayrılmayın çünkü şeker hızlı bir şekilde eriyeceği için bir anda yanabilir. Eğer şekeri yakarsanız karameliniz acı olacaktır. Bu da istediğimiz bir lezzet değil. Kenarlarından erimeye başladı bile, görüyorsunuz. Şekerimiz biraz daha eridikten sonra kaşık yardımı ile karıştırıp iyice erimesini sağlıyoruz. Şeker tamamen eridikten sonra daha fazla yakmadan 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Yağımız eridikten sonra 1 su bardağı su ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada elinize dikkat edin. Bir anda buhar çıkacağı için buhar elinizi yakabilir. Şekerimiz bir anda sertleşecektir. Bu sizi korkutmasın. Suyumuz kaynadıkça şekerimiz de eriyecektir. Şekerimiz eridikten sonra yarım su bardağı suyla açtığımız 2 yemek kaşığı buğday nişastasını sosumuzun içerisine döküyoruz. Kaynayana kadar karıştırıp kaynadıktan sonra 2-3 dakika kadar daha pişmeye bırakıyoruz. Pişen sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. Soğudukça biraz daha koyulaşacaktır. Yeteri kadar soğuduktan sonra dilediğiniz tatlılarda kullanabilirsiniz. Ben trileçenin üzerini süslemek için kullandım. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.